E, kitapta e, ilerledikçe neyin normal, neyin anormal olduğu konusunda e, sınırlarımız e, flulaşıyor. E, ayrıca bir olay örgüsünde tek bir müdahalenin ne gibi değişik sonuçlar oluşturabileceği olasılığının farkındalığı da oldukça muazzam ve baş döndürücü şekilde ifade edilmiş e, kitapta. Kitabın e, ilk e, sayfasında e, her an her şey olabilir e, cümlesi e, karşılıyor bizi. E, kitabın ortalarına doğru da bu karmaşıktan da öte, çünkü sonsuz e, cümlesiyle yaşamımızda neyle karşı karşıya olduğumuzun bir özeti sunuluyor aslında. E, şans nedir? E, olasılık nedir? Dejavu e, nedir? Non lokal e, gerçekler nedir? Kitabın her an diye tanımladığı yer oluş hali nedir gibi sorular üzerinden ilerleyen e, ilginç, yoğun, girift bir olay örgüsü var e, kitapta. Bilmediğimiz binlerce değişkenin farkına varıp ve yaşanılan olaylara etki güçlerini değerlendirip e, bunları matematiksel olarak hesaplayabilirsek olası sonuçları yüzdesel olarak öngörebilir miyiz sorusuna cevap üzerinden çok etkili ve büyülü bir e, metin e, okuyoruz. Heyecan ve adrenalin hiç